Merhaba arkadaşlar. Bugün dedim ki sizle beraber bir Pegem tarih çözelim. Ben zaten bu kitaba yeni başladım, yeni aldığım için. Beraber başlayalım. 27 soru. İlk iki denemeyi çözdüm. Gerçekten güzel sorular var içinde. İlla ki yanlışımız çıkacak. Neden bu bir branş denemesi? Gerçekten normal deneme gibi kolay, klasik sorular sormuyorlar. İçinde zor sorular soruyorlar. Daha hani iki önceki denemede birisinde iki yanlışım, birisinde bir boş bir yanlışım vardı. Bakalım şimdi nasıl olacak. İlk Türk devletlerine ait kurganlarda önemli sanat eserlerine rastlanmış. Aşağıdaki kurganların hangisinde altın elbiseli adam, altın elbiseli adamın nerede olduğunu biliyordum. Ben Kazakistan'da olduğunu biliyorum. Hangi eserse bulunmuştur? Hangi kurganda bulunmuştur diyor. Altın elbiseli adam Kazakistan'da Esik kurganında olduğunu biliyorum. Ama en önemli kısımlardan biri de bu. Bunu zaten beni takip edenler zaten bir kısmı bilir. Ben motor sürdüğüm için Barkın abi var. Hani çok önemli bir insan. Lakabı da zaten altın elbise adamdır. Ona da zaten ithafen çok takip ettiğim, bildiğim bir konu zaten. Bu da Esik Kurgan'da bulunuyor Kazakistan'da. Öyle söyleyebilirim. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti döneminde kurulan Nizami medreselerin kuruluş amaçları arasında yer almaz? Nizami medreselerin kuruluş amaçları arasında yer almaz. Baba İshak isyanına karşı mücadele etmiştir. Devletin yönetim kademeleri memur, evet doğru. Şundan emin değilim. Din adamı ihtiyacını karşılamaktadır. Bilim insanı yetiştirmiştir. Evet. Yıkıcı ve bölücü faaliyetleri engellemektedir. Baba İshak isyanına karşı mücadele etmiştir. Din adamı ihtiyacını karşılamaktadır. Din adamı sanki biraz bana saçma gibi geldi. Baba İshak'a karşı mücadele belki etmişlerdir. Hocalar genelde derslerde anlatmıyorlar ama bilmiyorum. Belki olabilir. Ama ben din adamı yapmak istiyorum bunu. Çünkü Nizami medreselerinde bilim, hani ilk zaten dünyadaki ilk şey üniversite kabul ediliyor. Nasıl söyleyeyim size? Hani bilim gerçek olarak üniversite kabul edilen zaten Nizami Medresesi ilk zaten. Din adamı olmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla Çin'de ve Doğu Türkistan'da kurulan devletler aşağıdaki hangisini doğru verilmiştir? İlhanlar Altın Orda. Çin, İlhanlar Doğu Türkistan Altın Orda. Bu sanki yanlış. Kubilay Hanlığı Çin'de, Çağatay Hanlığı Doğu Türkistan'da, Altın Orda Çin'de, hayır bu Kazakistan'ın orada zaten. Bu zaten burada Doğu Türkistan İlhanlar Çin olayı yanlış gibi geldi bana. Bu da İlhanlar da zaten Osmanlı şeyin Selçukluların falan yıkılması zaten bu İlhanlar yüzünden oluyordu. Çağatay Hanlığı Çin, İlhanlar Doğu Türkistan, Kubilay Hanlığı Çin, Altın Ordu Doğu Türkistan. Şimdi Doğu Türkistan, İlhanlar Çin, Çağatay Hanlığı. Gerçekten zor bir soruymuş. Lan şimdi düşündüm. Marco Polo Kubilay Hanlığı'na gidiyordu Çin'in o tarafa. Orada 20 yıl yaşıyordu. Altın Ordu Doğu Türkistan olarak kabul eder miyiz? Karadeniz üstü diye düşünüyorum. Çağatay Hanlığı da Doğu Türkistan olabilir diye düşünüyorum. Kubilay Hanlığı gene Çin, Çağatay Hanlığı Doğu Türkistan. Sanki cevap Bursa'ymış gibi geldi. Altın Ordu'yu çünkü ben Doğu Türkistan olduğunu zannetmiyorum. Çünkü Altın Ordu Karadeniz'in orası diye düşündüğüm için.
Bursa diyorum. Bakalım, doğru da olmayabilir. <laughs> Emin değilim bundan. Dördüncü soruyu bir okuyalım. Bu nasıl bir okunmuyor. Osmanlı Devleti'nde 1. Mehmet Çelebi döneminde gelişmeden hangisi yaşanmıştır? Şeyh Bedrettin, evet doğru. İlk deniz savaşlarının Venedik'te yaşanması, evet doğru. Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlama çalışmaları tamamlanması. Hayır, böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Cevap 1-2 diyorum. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin 2. Beyazıt dönemi gelişmelerinden arasında yer almaz? Osmanlı Memlük ilişkilerinin savaşa dönüşmesi, evet doğru var. Cem Sultan olayı var. Safevilerle Çaldıran Savaşı, bu ne? Selim zamanında. Gene aşağı geçelim. Şahkulu, evet. İspanya'da Müslüman, evet bu da doğru. Çaldıran Savaşı 1. Selim. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı hukuk sistemi ile ilgili bir kavram değildir? Hukuk sistemiyle Kazasker, Katil Kudat, Mecelle, evet. Kanunname, Kadı. Kadül Kudat bu sanki şeydi. Türk İslam'da vardı bu. Öyle hatırlıyorum ben. Burada olduğunu düşünmüyorum. Kazasker var. Kanunname bu da var. Kadı da var. Ben Bursa diyorum. Osmanlı Devleti'nde Türk musikisine büyük katkıları olup Nevekar makamını bulan ve Tutül Mucize Guyem isimli eseri bestecisi olan sanatçı aşağıda hangisidir? Nevakar makamını bulan Itri galiba bu. Titi Mucize Guyam. Itri diyorum. Buradaki bildiklerim tek en iyisi Itri yani. Karacaoğlan bu zaten şey değil mi ya? Bunlar hepsi Türk şey Ozan diye geçiyor aslında. Bunların olduğunu zannetmiyorum. Ben Itri dedim. Yukarıdakilerden hangileri batılı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek için düzenlenmiştir? Senedi hayır. 2'yi bir kere ele abi. 2'nin olduğu şıkkı ele. Cevap ya 1 ya 1 3. Kanun esası varsa ıslahat da vardır. Cevap 1 3. Yukarıdaki ıslahatları gerçekleşen Osmanlı Padişahı Mülki Mektebi'ni kurduğu Kaime Nakdi adlı kağıt. Kaime zaten biliyorsunuz Abdülmecit zamanında olan bir şey. İlk genel meclisi kurulmuş. İlk genel meclisi kurulmuş. Osmanlı Devleti'nde topraklarından hangileri Balkan Savaşları'nda kaybetmiştir? Sırbistan Balkan'dan önce gitti. Arnavutluk bağımsız oldu o sırada. Makedonya da o zaman gitti. Ben sadece 2-3 diyorum. Biri ele zaten. 2 ya da 2-3 kalıyor. Arnavut kabul ediyorsa Makedonya zaten kabul gitmiştir. Osmanlı Devleti imzaladığı aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle birden çok devlet bağımsızlığını kazanmıştır? Berlin var mı? Birden fazla. Aynen, birden fazla devlet burada Berlin'e gitti. Bükreş'te zaten ne olmuştu Bükreş'te? Sırp imtiyaz kazanmış. Kale-i Sultaniye. Kale-i Sultaniye 1809. Bu herhalde şeydi ya. İngilizlerle yaptığımız anlaşma değil miydi? Edirne'de zaten Yunanlar kazandı. Balta Limanı zaten bu da gene İngilizlerle yaptığımız bir anlaşma. Baltalandığımız, ekonominin baltalandığı şey. Yukarıdaki dergilerden hangileri milli mücadeleyi desteklemek amacıyla çıkarılmıştır? Al işte Ümit, Ayde'de Küçük Mecmua. Lan hiç de bilmiyorum Ayde'de. Milli mücadele desteklemek Ümit. Ümit sanki yoktu ya. Ama Ümit olabilir. Emin değilim, bunu boş bırakacağım.
Aşağıdakilerden hangisi İstanbul hükümeti açıkça yok sayılmıştır? İstanbul hükümeti açıkça yok sayılmıştır. Komutanlar toplantısı, Samsun raporu, TBMM'nin açılması. Aynen, TBMM'nin açılması İstanbul hükümeti resmen açıkça yok sayılmıştır. Amasya görüşmeleri bununla alakası olmaz. Bu da olmaz. Komutan toplantısı, Samsun, yani TBMM'nin açılması diye düşünüyorum ben zaten direkt. Soruyu görememişsiniz, pardon. Bu soru direkt TBMM'nin açılması diye düşünüyorum. Bu soruyu da zaten boş bırakmıştım. Büyük Millet Meclisi'nin etkinliğini 1-2-3 gelişmelerden hangileri arttırdığı savunulabilir? Büyük Millet Meclisi'nin etkinliğini arttırdığı savunulabilir. Güçler Birliği ilkesinin kabul edilmesi. İstiklal mahkemelerinin kurulması. Aynen bu arttırmıştır. Düzenli ordunun kurulması. TBMM, Büyük BBM'nin etkinliğini arttırdığı. Güçler Birliği ilkesini kabul edilmesi. Güçler Birliği aynen bu da arttırır. Her şey şeyin elinde çünkü. 2-3 var mı yok. O zaman cevap 1-2-3 diyorum. Düzenli ordunun arttırıldığı savunulabiliriz. Kurtuluş Savaşı'nın aşağıdaki savaşlardan hangileri sırasıyla Rum Sındığı ve Subay Savaşı olarak, Rum Sındığı neydi? Büyük Taarruz'du. Aynı zamanda başkomutanlık da olabilir. Subay Savaşı da Sakarya'ydı zaten. Cevap Bursa. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması ile Güney Cephesi kapanarak Fransa işgal ettiği toprakları boşaltmıştır. Buna göre 1-2-3 sonuçlarına hangileri ulaşılabilir? İtilaf devletleri arasında görüş ayrılığı yaşandı. Aynen olabilir. Yunanistan işgal ettiği toprakları boşalttı. Hayır. Kurtuluş Savaşı'nın sona erdi. Hayır. Cevap 1, 2, 1 diyorum sadece. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Antlaşması kapsamında değildir? Bütün azınlıkların Türk vatandaşı sayılması. Evet doğru. Yabancı okulların Türk kanunlarına göre eğitim yapması. Bu şeyde oluyordu. Anlaşma şeyde çıkıyordu. Tevdi Tedrisat Kanunu'nda olmuyor muydu ya? Orada olmasa. Boğazlar başında bir Türk bulunduğu uluslararası bir komisyon, bu da var. Asker bulundurmamak şartıyla Sakız, Sisam ve Nikerya ve Midilli Adaları'nın Yunanistan'a bırakılması. Evet bu da var. Kafkasya sınırının kesinlik kazanması. Kafkasya sınırı Lozan'da belli olmadı. Bu neyde belli oldu? Kars Antlaşması'nda belli oldu. O zaman bu da doğru diye sayarım. Cevap Edirne derim. Yukarıdakilerden hangileri Cumhuriyet'in ilanından önce meydana gelen gelişmelerdir? Halk Fırkası'nın kurulması. Evet. İzmir İktisat Kongresi. İzmir İktisat Kongresi Lozan'dan sonra oluyordu. Ankara'nın başkent ilan edilmesi. Ankara'nın başkent ilan edilmesi 1924 Anayasası'nda var. Ama Cumhuriyet'in ilanından tam 4 gün önce olması lazım bu. Bu da Cumhuriyet ilanından önce, bu da olur diye sayarsak cevap 1-3 derim. Cevap 1-3 yok. 1-2-3 demek ki bu da önce diye sayılırmış. 1-2-3 olan 1-3 koysa bak nasıl kalırdık öyle. Değil mi? Mustafa Kemal Atatürk herkes okuma yazma öğretilerek bilgisizliğin ortadan kaldırmasını amaçlamıştır. Bu doğrultuda 1-2-3 çalışmalardan hangileri gerçekleştirmiştir? Türk harflerinin kabul edilmesi, yazma öğretilerek bilgisizliğin ortadan kaldırılması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, millet mekteplerinin açılması. Bunu varsayarım. Herkese okuma yazma öğretilerek bilgisizliğin ortadan kaldırması amaçlaması gerçek. Yani Türk, bunu da kabul edebiliriz. Türk Tarih Kurumu'nu ben kabul edeceğimi zannetmiyorum. Ben 1-3 derdim. Bakalım devam edelim. Saltanatın kaldırılmasıyla devlet başkanlığı sorunu ortaya çıkmıştır. Bu sorun aşağıdakilerden hangisiyle çözüme kavuşmuştur? Cumhuriyet'in ilanı evet. 24 Anayasası, Teşkilat Esası, çok partili hayata geçiş, halifenin kaldırılması, cevap Cumhuriyet'in ilanı.
Şimdi geldik buraya. İnançlar vicdanlarda ve mabetlerde kalmalı. Maddi hayatın ve dünyanın işlerini karıştırmamalıdır. Laiklikle alakalı bu doğrudan. Ne ya? Şimdi geldik buraya. Aşağıdakiler hangisi Atatürk döneminde başbakanlık yapmıştır? Bakıyorum. Ali Fethi Okyar yapmıştır. Bu Recep Peker, bu neydi Recep Peker? Bu ilk çok partili hayattaki başbakandı. Bunu bilelim. Bu önemli bir adam bence. Diğerleri zaten bu Şükrü Saraçoğlu ile Refik Saydam neydi? İkinci Dünya Savaşı'nda yapmıştır. Şemsettin Günaltay'da bunu hatırlamıyorum valla. Çelebilik, dervişlik, seyitlik ve babalık gibi ünvanların yasaklanması aşağıdaki inkılaplardan hangisi gerçekleşmiştir? Tekke, zaviye türbelerin kapatılması, soyadı kanunu, Türk Medeni Kanunu, Şeriye Evkaf vekaletinin kaldırılması, Şeriye Evkaf kılık kıyafet değil, tekke zaviyelerin türbelerin kapatılması değil, soyadı kanunu değil, Türk Medeni Kanunu, Türk Medeni Kanunu, Şeriye Evkaf vekaletinin kaldırılması. Sanki cevap Edirne ya. Edirne gibi geldi. Çünkü Şeriye Evkaflarda vakıf ve şehri şeyler kaldırılıyordu. Orada da dervişlik, çelebilik, seyitlik, babalık gibi ünvanlar da kaldırıldı ama Türk Medeni Kanunu da olabilir, emin değilim ben şu anda tam olarak bundan. Mustafa Kemal Paşa ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? En büyük eserim olarak nitelendirdiği eser Nutuk'tur. Doğru değildir. En büyük eserim dediği şey Cumhuriyet ilanıdır. Bakalım diğer şıkları da okuyalım bir. Ankara'ya geldiğinde Ankara Ziraat Okulu'nda yeni bugünkü Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nü konaklamıştır. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mareşallik Rütbesi, Gazilik Unvanı aynen. Mondros Ateşkesi'nden sonra İstanbul'da Fethi Bey ile Minber Gazetesi, evet doğru. Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce askerlik mesleğini istifa etmiştir. Yani cevap bence Adana, çünkü en büyük eseri dediği şey Cumhuriyet'in ilanıdır arkadaşlar. Son soruya bakıyoruz. İki büyük savaş arasında Avrupa'da ekonomik ve sosyal alanlarda önemli gelişmeler yaşandı. Aşağıdakilerden hangisi bu süreçte yaşanan gelişmelerden biri değildir? Vallahi bak bu sorular genel zor oluyor. Mandater rejim Avrupa'da uygulanmaya başlandı. İki büyük savaş, Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı. Aynen doğru. Sovyet Rusya 5 yıllık plan uygulamasıyla sanayini geliştirdi. Galiba Bolşevik ihtilalinden sonra oluyordu bu. Birçok Avrupa ülkesinde emeklilik ve işsizlik sigortası gibi bir sosyal politikalar uygulanmaya başlandı. Bu da olabilir. Emin değilim ama Avrupa'dan ABD'ye yapılan göçler azalırken Avrupa'da içindeki göçler hızlandı. İngiltere'nin savaş öncesi refah düzeyine yeniden ulaşma çabaları başarılı olmadı. İngiltere'nin savaş önceki refah düzeyine yeniden ulaşma çabaları başarılı olmadı. Avrupa'da ABD'ye yapılan göçler azalırken Avrupa içindeki göçler hızlandı. Yani sanki bana cevap Denizli gibi geliyor. Bilmiyorum, emin değilim. Şimdi geldik 26. soruya. Yukarıdaki 2. Dünya Savaşı'na çıkmasında önemli rol oynayan politikalar ve politikaları izleyen devlet arasında eşleşmiştir. Hayat sahası Almanya doğru. Bizim deniz İtalya doğru. Yeni düzen Fransa. Yeni düzen Fransa mı? Hangileri doğrudur? Yeni düzen Fransa sanki zannetmiyorum ya. Yeni düzen Fransa. Ben buna 1-2 derim. Yeni düzen Fransa ile ilgili olduğunu zannetmiyorum. Yeni düzen Fransa.
Yeni düzen sen bu Fransa değil sanki İspanya olabilir galiba ya. Bilmiyorum ama yeni düzen ya da Japonya'da olabilir. Bak bu Japonya'da olabilir. SSCB Komünist Partilerin iktidarda olduğu ülkelerde bağlarını daha güçlendirmek için 1-2-3 oluşumunu gerçekleştirdi. Bu oluşumların hangilerinin Doğu bloku ülkelerinde arasında kolektif savunma ve askeri işbirliği. Komikon ekonomi zaten. Bu ekonomi, Kominform bu siyasi, Varşova Paktı bu da askeri. Askeri sadece yalnız 3 derim ben. Bursa derim. Şimdi hemen kısa bir cevapları kontrol edelim. Cevaplarımızı bir bakalım hangisi doğruymuş hangisi yanlışmış. Cevap anahtarımız burada zaten. Diyor ki 1 Adana. Evet. 2 diyor. Şöyle ben size göstereyim. Daha şey olsun. 2 diyor Adana diyor. Demek ki Baba İshak isyanıymış. Baba İshak bu bitme birinci Çelebi zamanla mıydı ya? Cevap Deniz Ceyhan'da uyumuş yani. 3 Bursa doğru. 4 Denizli doğru. 5 Ceyhan doğru. 6 da Bursa doğru. Şimdi geldik hemen arka kısma. 7 Edirne doğru. 8 Denizli doğru. 9 Ceyhan doğru. 10 Denizli doğru. 11 Denizli doğru. 12 Adana. Adana'ymış 12'miz. 13'ümüz de neymiş? Edirne. Bu da doğru. Bir boş bir yanlış var şu ana kadar. Devam edelim. 14 nedir? Edirne doğru. 15 nedir? Bursa doğru. 16 nedir? Adana doğru. 16 Adana doğru. 17 nedir? Edirne doğru. 18 Edirne o da doğru. 19 Denizli doğru. 20 Adana doğru. 21 Bursa doğru. 22 Adana doğru. 23 Bursa. 23 Bursa'ymış. Tekke ve Zaviye'ymiş. Lan var ya kafama tüküreyim ya. Aynen. Zaten tekke şeriye ikisinden bir. 23 Bursa, 24 Adana, 24 Adana, 25 Adana. Mandater rejim Avrupa'da uygulanmaya başlandı diyor. Lan birinci iki büyük savaş arasında bu doğru değil mi ya? 26 Ceyhan, 27 de Bursa arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman ne yanlış? Mandater rejim Avrupa'da uygulanmaya başlandı diyor. Yani Allah Allah, Avrupa'da uygulanmaya başlandı. Lan kelime oyunu var. Avrupa'da değil, Doğu'da uygulanmaya başlandı herhalde. Cevap mantıken o yüzden herhalde şey. Bana bir an hepsi doğru gibi gelmişti çünkü. Öyle düşünüyorum. Cevabını zaten kontrol ederim ben birazdan kendim. Şimdi geldik yanlışımızdan diğerine. Bu tekke ve zaviye türbelerinin kapatılması, Çelebilik, dervişlik, okey, şer'i ve efkaf vekaletiyle alakalı yokmuş. Şimdi geldik milli mücadeleyi destekleyenlerde hangisi, zaten Ümit'in olmadığını tahmin etmiştim aslında ama Aydi'de yokmuş. Küçük mecmua var sadece. Bunu zaten bir gazetelere zaten son günlerde bir tekrar bakarım, gazete çıkabilir bilmiyorum. Bir diğer yanlışımız da Baba İshak isyanı din adamı yetiştirmek için de kuruluyormuş demek ki Nizami medreseleri. Bunu bir tekrar etmiş oluruz. Baba İshak isyanı hangisi? Daha yeni bir testte de bu Pegem'in denemesini çözerken de Baba İshak karşıma gelmişti. Ona bir bakacağım. Burada yanlışlarımız zaman ne oldu? 3 yanlışım bir boşum var. Bence fena değil bir branş denemesine göre. Gerçekten zor sorular var içinde. Düşündüğüm zaman mesela şu soru zordu. Bu soru yani ince bir soru. Bu soru da gerçekten zordu diye düşünüyorum. Onun dışında baktığım zaman zor soru olarak bunun zor soru olduğunu düşünüyorum. Bu soru kolaydı. Hani zor soru olarak baktığımız zaman bakıyorum. İzmir İktisat, bak bu soru iyiydi. Kafkasya sorusu, bak bu soru da güzeldi. Bu soru da güzeldi. En büyük eserim dediği soru belki herkes bilmeyebilir. Nutuk'u atlayabilir. Bu soru inceydi bence. Avrupa'da değil Doğu'da herhalde olması lazım. Cevabı bakacağım zaten. Bunu zaten Varşova bilmiyorum. Bunu zaten aslında basit ama herkes yapamıyor bazen. Bu soruda da büyük ihtimal bu kısım zaten Fransa değil yeni düzen olarak Japonya olabilir diye düşünüyorum. İspanya değil İspanya alakalı Japonya çünkü düzenlemeden sonra oldu diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar 3 yanlış bir boş, fena değil. Bir branş denemesi için bence güzel olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.